Merhabalar arkadaşlar.
Değil, kendi yapacağın hatalardan korkacaksın.
Ne? Her zaman, her zaman, her zaman mutluyum.
Çünkü kendi yaptığın hatalardan sonra ona dönüşü zor olur. Ama rakibinden korkarsan zaten hata yaparsın genel olarak.
Burada oturalım. Ay, sandalyem çıkmış.
Yok
Arkadaşlar bir yerde şap, şapşalım. Ve boncuk videomuzda çok sakardım arkadaşlar. <laughs> Siz beni göremiyorsunuz. Boncukları göremiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Karşı takımın çıkardığı en iyi Ben yendim adamı.
Hmm, azıcık aşağı görüyorum. Tamam.
Bir dakika.
Kutunun içine attılar öyle.
Kesinlikle bir karar yok, bir baş yok, yönlendirme yok.
Mis gibi bebeklerim.
Öylesine seçiyorlar, öylesine çıkıyorlar gibi hissediyorum. Parkurdaki başarı tamamen şansları. Zaten başarılı isimler var.
Bak güneş var burada arkadaşlar.
Ee, başarısız olan e, takımı olabildiğince böyle asılmış aşağıya çekiyor gibi hissediyorum.
Şaka. <laughs> Cevap ver videomda da onu çekeceğiz. Burada bir ne bir fazla bir boncuk topladım. Bunun hepsini buraya at, atacağımı düşünemiyorum. Ama yapacağım bunu. Ne kadar çokmuş ya. Hmm, çıkar. Ay arkadaşlar çok kötü ya. Neden bu dolanmışlar?
Ne yazık ki büyük bir
Arkadaşlar
çok üzgünüz takım olarak ama şunu belirtmek istiyorum. Ee, galiba yedi üçten dokuz dokuza getirdik.
iplik arkadaşlar. En uzun ip.
O yüzden de e, arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Çok uzun bir iplik arkadaşlar. Aşırı uzun bir iplik.
ona dokuz.
Çok uzun arkadaşlar.
yedi üçten ona dokuz geldi. Zaten rakibi yeterince
Aşırı uzun bir ip.
İsmail'i oynatmadılar ilk tur.
Çok uzun bir ip.
Aynen. Aynen. Sen bir kere mi oynadın?
Ben bunu <laughs> üç gram yaparım en azından.
Avantaj oyunda merdivenden düştü.
Ben keseceğim bu kısımda.
Onun dikine mi düştüm orada anlamadım.
Şu kadar güzel bir şey keselim.
Öyle oynamadım. Yani benim farkım illaki belki İsmail dışarıda kaldı.
Makasla dikkat edin. Bunu ben kendim yaparım çünkü ben altı yüz.
Ondan dolayı da bir e, fark olabilir ama sonuç olarak kaybettik. Önemli değil. E, bizim takım yine güçlü.
İşte güzel.
Sağlık olsun. Hayırlısı olsun.
Yeni gelenler takımı nasıl buldu? Sen nasıl buldun?
Annişko,
Bu
Ben zaten
şunun
takımı?
gönülden bunu isterim zaten.
ucundan vermişti.
İsterdim.
Gönülden isteme, ünlüden iste.
Ama hızlı bağlı arkadaşlar bu
Yani
Hayır, gönülden ünlüden isterim.
yüzden benim. Benim
<laughs> Ünlü takımda falan. Bir de doğum günümde ben buradayım yani.
Prenses, Prenses Elif Official, Prenses Esra Official, Kral, Kral Yavuz Official size
Ne kadar şanslı olabilirim ki daha? Yapacağız. Hoş geldiniz. Tekrar. Kesinlikle benim burada olmam benim için bir gurur, onur ve çok büyük bir beklenti ve sorumluluk da benim aslında.
YouTube'un YouTube'un bir kanalında bırakıyorum like'ımı.
Çünkü ben Kıbrıs'tan gelip ilk kadın e, yarışmacıyım aslında Survivor'da.
Like abone olmayı unutmayın. Eylül ablamı da like ve abone olmayı unutmayın.
O yüzden Kıbrıs'ın da benim üzerimde büyük bir sorumluluğu var.
Şimdi ucunu bağ bağlıyoruz biz.
Elimden geleni göstermem lazım.
Yoksa gidiyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Söz söylemiyorum. Muhteşem e, şey eşleşme. Çok iyi oldu.
Ben de oraya dizildikleri ikinizi istiyordum.
Gerçekten
Arkadaşlar sizin için rengarenk yapacağım.
Teşekkür ederim.
Herhangi bir yabancılık çekmekten çekiniyordum ben girdiğim her iki takımda da. Ünlüler takımında kesinlikle böyle bir şey olmadı. Çok motive ettiler beni, çok sıcakkanlı ve dostane davrandılar. Hele ki e, iki oyuna çıktım. Bir galibiyet, bir mağlubiyet aldım.
Arkadaşlar ben kendim yapmak istiyorum.
Keşke mağlubiyeti almasaydım ama rakibim demek ki benden daha iyiymiş. Ona rağmen beni best of'a sokmaları gerçekten çok onur etti.
Biraz uzun zaman alabilir ama güzel.
E, bunun şeyini karşılığını vermek isterdim.
Arkadaşlar ben size söylemeyi unutabiliyorum.
Bugünlük veremedim. E, her ne kadar win alsam da, e, zafer kazansam da ama önümüzdeki maçlarda çok çok daha iyi olacağıma inanıyorum.
Kendim de unuturum. Siz de onu unutursunuz düşünüyorum. Bir şey, mavi bir şey gördüm arkadaşlar böyle. Arkadaş, arkadaşlar güzel videolar çıkıyorum ben. Bu arada bakın.
İsmail çok istekli ve onun branşı biraz daha agresif bir branş.
Daha minicik yaptım. Bakar mısın minicik.
Motivasyon şekli birazcık daha sert olabiliyor. Ee, onu da anlıyorum.
Bazen video çekmiyorum çünkü meşgul oluyorum.
O da herkesin iyiliğini istiyor, daha iyisinin olmasını istiyor.
Arkadaşlar bakalım.
Ee, o an ben atışım, yani o anki atışımı yapamayışımın isabetle alakalı olduğunu savundum.
Aha.
O sert atmam gerektiğini söylüyordu.
Haydi kızım sen. Süpersin. Sen sen sen. Daha sert, daha sert. Sen sen. Aynen. Sen.
Siz bir şey demeyin ne olur.
Attı aldı puan zaten.
Şeyden sert at deyince ben acele acele atıyorum.
Hayır.
Evet, sert at.
Acele Onun bir tane kaldı mesela onu zaten
Arkadaşlar burada ben
Tamam.
dikkatli atman gerekiyor.
arıyorum mavi bir şeyler yine.
İlk başta düşünmek için mesela
Sizin için.
Anladım. Attım, kazandım.
Yorum yapmam yani. Tabii ki ben orada atışlarda mesela gördüğüm bir şeyi takım arkadaşlarıma anlatıyorum. Yani bir kolaylık varsa, bir açık varsa bunları anlatıyorum. E, Merve'ye de bunu söylemiştim. Merve de tabii kendi biraz daha içine kapanık böyle, yani kendisi odaklanmak istiyor sanırım. Yani dışarıdan birileri e, bir şey anlattığı zaman sanırım motivasyonu dağılıyor. Oradan da Öykü işte sen anlatma, konuşma falan gibi bir şey söyledi hani. Muhtemelen hani yanlış, kötü anlamda söylemedi ama ben de biraz alındım herhalde. Atabildiğin kadar sert atacaksın, ikişer üçer düşürme şansı var.
İlk başta karavan attı.
Ha, sonrasında zaten sonrasında tek tek kaldığında yavaş atman gerekiyor.
Sonra konsantre oldu.
Onu da hemfikiriz. Ama başladığında sert atman gerekiyor. Ben bunu söyledim, herkes yanlış anladı beni.
Sadece öyle bir karışıklık oldu ama biz bir takımız. Bunu kendi içimizde de konuşuyoruz zaten.
Arkadaşlar birazcık uzun zaman alıyor.
Ben İsmail'le daha önce de konuşmuştum. Yine oturup konuşacağız her şeyi çünkü çok açık ve net bizde.
Ama ben yapıyorum.
Öyle yansımış olabilir ama ciddi bir karışıklık değildi.
Minik minik. Önce bence bence öyle ayarlayalım. Mavilerden toplayalım önce. Sonra yoksa zor olabiliyor arkadaşlar. <laughs> Bir sürü olmadı arkadaşlar.
Performans oyununa çıkacağız. Performans oyunu e, benim için önemli.
Şunlardan alalım.
Bu zamana kadar performansımdan çok mutluyum. Performans oyununda da kendimi göstermeye çalışacağım.
Burada arkadaşlar bunları şuraya, şuraya sığdıracağım. Buraya koyacağım bunları.
Mavi, mavi. Arkadaşlar bu arada Official'ları dedim. YouTube'un kanalında bırakıyorum. Her zaman söylemeyi unutup söyle, söylediğimi unuttuğum için her zaman söylüyorum.
Arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi birin ilk performans oyununa hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben bir şey arıyorum şu an. Gitsene, gitsene.
Bu sezon ilk defa oynayacağınız bir oyunla karşı karşıyasınız. Nasıl bir oyun sizi bekliyor birazdan anlatacağım. Bu yanımda duran kolyelerin ne anlama geldiğini açıklayacağım. Ödülü açıklayacağım, parkuru anlatacağım. İlk olarak şunu belirtmek istiyorum ki bu oyunun adı performans oyunu.
Bu da biraz zor arkadaşlar bulmak. Çünkü karışıklığı ben yaptım.
Neden performans oyunu? İlk önce aranızda kurallar sonucu karşılaşmalara çıkacaksınız.
Mavi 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 işte.
Kadınların en iyisi ve erkeklerin en iyisini arıyoruz.
Arkadaşlar çok bundan buluyorum bu arada.
Hem ünlülerde hem de gönüllüler takımında.
Boncuk. Bu ar.
En iyileri öğrendikten sonra da finalde ünlülerin en iyi kadın ve erkek yarışmacısı, gönüllülerin en iyi kadın ve erkek yarışmacısıyla karşılaşacak ve kazananlar bu kolyelerin sahibi olacak.
Tamam arkadaşlar bulduk. Şimdi yapalım. Hmm, ne yapalım?
Peki bu kolyelerin önemi ne?
Arkadaşlar hiç şey, şey olmaz demiyorum ben.
Uğraştınız, birçok elemeden geçtiniz, zorluklara katlanıyorsunuz ve bunun da bir karşılığı olması lazım.
Bunlar çok önemli değiller. Ne demek istedim? Çok önemliler.
Bugün performans oyunlarında vereceğiniz iyi mücadeleler, kazanacağınız her bir kolye yarın sizi Birleşme Partisi'ne kadar götürecek.
Ben onları şu an toplayacağım arkadaşlar.
Her zaman Birleşme Partisi Survivor'ın devre arasıdır deriz. Birleşme Partisi'nden sonra şampiyonluk için kilitlenen yarışmacılar görürüz. O yüzden ilk hedefiniz Birleşme Partisi ise hedefiniz bu kolyeleri biriktirmek. Ödül.
Evet, evet. Aç.
Ödülü kim ne yapabiliyor? Çok güzel bir soru geldi Ayşe'den. Dersine çalışmış. Yani finalde şöyle bir durum var arkadaşlar. Kolyeyi kazanacak olan en iyi kadın ve en iyi erkek yarışmacı kendi takımından istediği üç kişiyi seçecek ve bu ödülden faydalanabilecek. Kimileri sevinirken kimileri maalesef bir tık üzülecek. Yapacak bir şey yok. O zaman hazırsanız ödülü açıklıyorum. Açıyorum! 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 Ödülünüz kuru yemiş! Ödülünüz çeşit çeşit kuru yemiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Survivor'da Oyunları kazanmak ve başarılı bir performans sergilemek için enerjinizin tam olması gerekiyor. Güneşe, yağmura, çamura, zorluk parkurlara dayanıklı olanlar kazanıyor. Fiziksel ve zihinsel performansınızı desteklemek ve enerjinizi korumak için bu hafta ödülünüz ginseng, guarana ve yeşil çay içeren vitamin ve mineral desteği U Plus Multi Enerji'den geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar harika yapıyorum ben. Bunu daha şu kadar yaptım. Güzel yaptım vallahi ki. Sizi bir daha yormamak için az koydum.
O zaman ne diyoruz?
Sizi yormak istemiyorum.
Survivor'da Dominik Cumhuriyeti'nde yarışmacılarımızın yanında olduğu için U Plus Multi Enerji'ye çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada. Söyleyeyim ben size. Bu videoyu izleyelim. Uzun olabilir biraz. Güzel yapıyorum arkadaşlar. Ben size söylüyorum.
O zaman hemen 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 kuru yemişe hastayım ben diye.
Ben Öğün yerine de yiyebilirim.
Şuradan başlayalım. Aleyna.
O derece seviyorum ve genelde de yapıyorum. Varımı yoğumu koymaya hazırım.
Ayşe sen de böyle kuru yemişi gördükten sonra dağılanlardansın.
Evde yemin ediyorum her gün bir kase fındık ve bir fincan yeşil çay fix içiyordum yani yiyordum. Bu benim için başından beri beklediğim bir şey. Ben anlat bakalım da falan yeriz diye düşünüyordum ama burada olması benim için ekstra önemli oldu. Kesinlikle varımı yoğumu her şeyimi koyacağım bu oyuna.
Peki teşekkür ederim. Son olarak da Sancakay.
Ayşe bir tabak yiyor. Ben yani sabah uyandığımda fıstık ezmesi, öğlen bir avuç fıstık, akşam bir kavanoz fıstık yerim.
Arkadaşlar çok yaptım.
Hatta diyetisyen gelmeden önce kuru yemişi kes demişti.
Fıstık yok burada yalnız.
Tabii de gitmem.
Fark etmez, her türlü kuru yemişi her türlü yerim.
Çünkü bağlı.
O yüzden şu an tamamen fokusum ve kuru yemişe odaklıyım yani. Çekilirseniz kuru yemişe odaklıyım. Bizim olacak.
Bye bye.
Sancakay benim çekilebilmem için